Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi sizlere e, bu makineyi tanıtacağım. Makinemizin adı anti-alerjik ultraviyole mite elektrik süpürgesi. Ne işe yarıyor bu derseniz eğer, astım hastaları için evlerimizde bizim göremeyeceğimiz şekilde ve elektrik süpürgelerinin temizleme, temizleyemeyeceği büyüklükte miteler var. Bunlar mite olabiliyor. Söylen, başka başka söylemleri de var. Doktorlar mesela mayk diyorlar veya akar da denilebiliyor bunlara. Küçük küçük bunlar göremediğimiz bakteriler. Bunların temizlenmesinde kullanılıyor bu cihaz. Elektrik süpürgesi tabi küçük küçük e, bakterileri temizlese de genel olarak bir elektrik süpürgesi. Yalnız bu elektrik süpürgesi sadece yorgan, yatak, battaniye ve onun gibi küçük örtüleri temizlemede kullanılıyor. Halı gibi eşyaların temizlenmesinde kullanılmıyor. Peki bunun e, temizleme şekli nasıl derseniz şu şekilde. Şurada ultraviyole ışıkları var. Ultraviyole ışınları var. Bu ışınlar sayesinde e, bakterileri öldürüyor. D N A'sını ve R N A'sını parçalayarak yeni üremelerini engelliyor bu ışınlar vasıtasıyla. Şurada tekerler var. Bu tekerler aynı zamanda sensör vazifesini görüyor. Bastırıldığı zaman e, buranın ışığının yanmasını sağlıyor. Yani fişe taktığımız zaman bu ışık yanmıyor. Sadece şunları bastırdığımız zaman e, ultraviyole ışığı devreye giriyor. İki tane motoru var içinde. Birisi vakumlama motoru, diğeri de titreşim motoru. Kablosu var şu şekilde. Kablosunun ucunu korumak için şöyle bir plastik takmışlar. Epeyce uzun, dört metrelik bir kabloya sahip. İçinden şu garanti belgesi, tanıtımı ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Bir de şöyle küçük bir fırçası var temizliği için. Ee, bir de şurada filtresini göstereyim ben size. Filtresi de şu şekilde. Ee, internetten araştırdığımda Türkiye'de bunun yedek parçası yok. Ee, internette e, AliExpress üzerinden almayı düşünüyoruz biz. Eğer siz de bu ürünü alırsanız biz bunlardan fazla alacağız. E, gerektiğinde bizle iletişime geçerseniz size bunları gönderebiliriz. Başka da bir şey yok. Şimdi bunu takayım şu şekilde. Çalıştırarak kullanmasını deneyelim. Evet, şimdi denemeye bakıp başlayalım. Bizim oğlumuzun alerjik astım hastalığı var. Doktor tavsiyesiyle bunu almıştık. Başka markaları da mevcut. E, Hoover var mesela. Biz bunu internetten araştırdık. En uygunu buydu. Hemen hemen işlevleri de aynıydı. A yüz bir nokta şey A yüz bir nokta com nokta tr'den aldık biz bunu. İnternet sitesinden A yüz birin. dört yüz seksen liraya mal oldu. Diğer sitelerde beş yüz seksen altı yüz liradan başlıyor fiyatı.
Şimdi bastığım anda iki tane motor devreye girecek. Birisi vakum çekme özelliği, diğeri de titreşim özelliği. Şuradaki ışık, ultraviyole ışını şuradan görebiliyoruz biz çalışıp çalışmadığını. Şu şekilde bakın, bastığım anda çalışmıyor. Dokundurduğum anda çalışmaya başlıyor. Ben yatağın tamamının temizliğini yaptıktan sonra filtresini açarak size göstereceğim. Yatağımızın temizliğini yaptık. Şimdi filtremizi kontrol edelim. Neler çıkacak onu izleyelim. Filtremiz buradan çıkıyor. Önce şu kapağına bakalım. Neler var. Evet, küçük küçük tozlar olduğu için oradan görülmesi biraz zor olur. Ben şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Şöyle ışıkta. Gördüğünüz gibi bu filtre normalde beyazdı. Şimdi dipleri kararmış. Böyle peçeteye de alacağım şunu. Bakın. Bunlar belki de bakteri mi? Bakayım şöyle yakından. Muhtemelen bakteridir bunlar. Çünkü gözle görülmüyor. Topak topak olmuşlar. Normalde biz derin temizliğini yaptığımız zaman bunları alamıyorduk. Dolayısıyla bu oğlumuzun e, ciğerlerine gidebiliyordu bu tozlar. Bakın şöyle peçeteye biraz da şöyle yapmaya çalışayım. Gördüğünüz gibi bunlar hepsi yataktan çıktı. Bir bu kadar da haznenin içinde var tabii, biz şu an göremiyoruz da. Oğlumuz özellikle bahar aylarında geceleri sürekli öksürüyor, sürekli hapşuruyordu. Biz de doktora gittik. Kan ölçümünü yaptığımız zaman astımı olduğu ortaya çıktı. Toza ve polene alerjisi olduğu anlaşıldı. Dediğim gibi biz de bunu doktor tavsiyesiyle aldık. İyi ki de almışız. Bunların yoksa hepsi bizim çocuğumuzun nefes borusundan ciğerlerine kadar gidebilecekti. Bir de şunu şöyle boşaltayım bakayım var mı burada?
Bunda fazla yok. Şuralarına yapışmış. Normalde bu tertemizdi. İlk kullanımda bu şekilde oldu. Tabii daha filtrede de var epeyce. Bunu da temizleyeceğiz biz. Burası epeyce sert. Fırça hassas. Vurdukça da dökülüyor. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Aynı zamanda herhangi bir sorunuz olursa da sorun. Ben aşağıda cevaplamaya çalışırım. Filtre için dediğim gibi biz fazla fazla filtre sipariş edeceğiz internetten. Eğer sizin de ihtiyacınız varsa bizle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.